LÖSEV aileleri olarak soruyoruz. Halkın bağışlarıyla varlığını sürdüren yedi milyon gönüllüsüyle Türkiye'deki en güvenilir sivil toplum kuruluşu olan LÖSEV'e istismarcı yakıştırmasını yapmak hangi vicdana sığar? Bu sadece lösemi ve kanser tedavisi gören evlatlarımızın anne ve babaları olarak bizleri değil, LÖSEV'e inanan ve güvenen binlerce gönüllü ve bağışçımızı da üzmüştür. Sağlık Bakanı'nın mevzuatında da açıkça belirtildiği üzere lösemi ve kanser multidisipliner hastalıktır. Yani her branştan, her daldan uzman doktorun ortak tedavisi şarttır. Biz lösemi ve kanser ile mücadele eden aileler olarak yine soruyoruz ve tam ruhsatımızı alana kadar da sormaya devam edeceğiz. Sağlık Bakanı İstanbul ve Ankara'da kendine ait tüm özel hastanelerine ruhsat almıştır. Özel hastaneler açıp dev gibi inşaatlara başlamıştır. Ama Lösante'ye yatak yok. Lösante'ye doktor yok. Kendi özel hastanelerine binlerce yatak ve doktor kadrosunu nereden bulduğunu merak ediyoruz. Mucizeler yaratarak tek kuruş almadan yüzde doksan dört tedavi başarısına ulaşmış ve lösemi ve kanser tedavisi gören çocuk hastalarına her şey dahil tamamen para, parasız hizmet sunan, hayat veren ve bütün dünya tarafından takdir edilen LÖSEV'e ve LÖSEV'in dört yüz yataklı LÖSANTE Hastanesi'ne neden yedi yıldır ruhsat verilmiyor? Sağlık Bakanı sadece kendi hastanelerine değil, herkese eşit düşünmelidir. LÖSEV aileleri olarak bugüne kadar sabırla bekledik.
Bizim yüreğimiz yanıyor. Çocuklarımız ölüyor. Bu çocuklar sizin de çocuklarınız olabilirdi. Türk halkının bağışları ile tuğla tuğla inşa edilen LÖSANTE Hastanemize artık engel olmayın. Tüm çocuklarımız iyileşsin. Çocuklarımız lösemiden ölmesin. LÖSANTE bizimdir. Hepimizin hastanesidir. Lösantemize tam ruhsat verilene kadar sahip çıkacağız. Susmayacağız ve pes etmeyeceğiz. LÖSANTE'ye tam ruhsat. LÖSANTE'ye tam ruhsat. LÖSANTE'ye tam ruhsat. LÖSANTE'ye tam ruhsat.